Hayırlı akşamlar olsun arkadaşlar. Audi Q7 aracımızın Start Stop anahtarsız giriş çıkış keyless özelliği bitti. Müşterimiz bu paneli kendisi almış. Biz buna uyarladık. Şu Audi Q7'ye yakışır anahtarımız. Bu kilitlemesi. Alarm devreye girdi. Bu açması. Şöyle start düğmesine bastığımızda aracımız direkt marşa gider. Eğer müşterimiz bu start düğmeli paneli almasaydı biz buraya yine düğmesini koyacaktık. Gene efsane bir uygulama olacaktı. Yine de orijinal olarak ancak bu kadar yapabildik. Muhteşem oldu. Kusursuz bir uygulamadır. Bu da ekranlı anahtarımız. Ekranlı anahtarımızdan uzaktan çalıştırma özelliğimizi gösterelim. Aracımızı kilitledim. Şöyle bagaj butonuna basılı tuttuğumda gönderelim marş emrini. Arkadaşlar, uzaktan çalıştırma mesafesi anahtarın çalıştığı mesafedir. Yani rahatlıkla 3. 4. kattan aracımızı çalıştırabiliriz. Ekranlı anahtarımız, uzaktan çalıştırma, anahtarsız giriş çıkış keyless'ımız, yeni tip anahtarımız, düğmemiz efsane oldu. Müşterimize hayırlı olsun. Artık aracımıza yaklaşınca açacak, uzaklaşınca kapatacak, camlar kalkacak, araç kilitlenecek. Gerçekten detay efsane oldu. Kontak orijinal yerinde. Start stop düğmesi çok yakışıklı oldu çünkü fabrikasyon anahtar da Q7'ye uyumlu olduğundan dolayı böyle güzel bir işçilik çıktı. Biz de keyifle müşterimize teslim ediyoruz. Hepimizin eline sağlık.